Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. İki kişinin olduğu yerde yönetim vardır. Yönetim, insanların birbirlerini idare etmesine denir. Dolayısıyla toplumun olduğu yerde mutlaka yöneticiye ihtiyaç vardır. Ve yönetim iki şekilde olur. Birincisi ya baskıcı, buyurgan, istibdat yönetimidir veya istişareye dayanan, meşverete dayanan, yani yönettiği kişilere sorarak ne istiyorlar, onların istedikleri şekilde, onların ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde yapılan bir yönetimdir. Buna da istişare yönetim denir. Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da ve şavirhum fil emr, yani Şura suresinde buyuruyor ki, müminlerin, Müslümanların aralarındaki işleri, yönetimi meşveretledir. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu emre ittiba ederek yönetimde mutlaka yönettiği kişilerin reylerini alarak, onların fikirlerine danışarak, onların görüşlerine müracaat ederek, onların istediği şekilde ve onların mutlu olacağı istediği şekilde yönetmeye çalışmıştır. Onun için istişare Cenab-ı Hakk'ın emridir. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak ve emruhum şura beynehum ve şavirhum fil emr buyuruyor. Yani onlarla müşavere et ve almış olduğun kararı Allah'a tevekkül ederek uygula. Ali İmran suresinde ve Şura suresi olarak Kur'an-ı Azimüşşan'da geçen surede bu hususlar güzel bir şekilde ifade edilmiştir. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu meşveret emrine uyarak sahabeleri ve Müslümanları yönetmiştir. Dolayısıyla iki türlü yönetim şekli vardır. Birincisi despot, yani emredici, buyurgan, istibdat yönetimi. İkincisi de meşverete dayanan, halkın rızasına dayanan meşveretli yönetimdir. Ve insanlar tarih boyunca pek çok devirler geçirdiler. Yani insanlık vahşet ve bedeviyet dönemini geçirdi. Kölelik ve esaret hayatını yaşadı. Tabi güçlüler zayıfları ezerek, onlara baskı uygulayarak, onları istedikleri şekilde yönetmeye çalıştılar. Böylece kölelik ortaya çıktı, esaret ortaya çıktı ve vahşet döneminin yönetimi bu şekilde oldu. Ama aradan geçen 2000-3000 sene sonra insanlar hak ve hürriyetlerini savunur oldular. Ve dolayısıyla mülkiyet sahibi olmak ve hür bir şekilde yaşamak istediler. Bunun pek çok mücadelesini verdiler. Yani kilisenin dini baskısı, kralların baskıları, derebeylerin baskıları, despot yöneticilerin zayıfları ezmesi, işte tarihte Kur'an-ı Kerim'de de ifadesini buluyor. İşte Firavun'un, Nemrud'un yönetim şekilleri nedir? Baskıcı, buyurgan ve istibdat yönetimleridir. Ve peygamberler bu yönetimlere karşı insanların hak ve hürriyetlerini savunmuşlardır. Dolayısıyla insanlar Cenab-ı Hak tarafından hür olarak yaratılmıştır ve onlara temel olarak haklar verilmiştir. Bu haklar Allah'ın vermiş olduğu haklardır. Ve despotlar maalesef insanların bu haklarını, Allah'ın insanlara yaratılıştan vermiş olduğu bu hakları ellerinden almaya çalışarak kendi yönetimlerini kurmuşlardır. Ve peygamberler de insanları Allah'a kul olmak, yani Cenab-ı Hakk'a memur ve asker olarak hür bir insan olmak için ne gerekiyorsa bunun mücadelesini vermişlerdir. Evet, hür olmak ne demektir? İnsanın temel hak ve hürriyetlerini kazanması ve bu hak ve hürriyetleri güzel bir şekilde yaşayabilmesidir. Nedir bu temel hak ve hürriyetler? Bunlar her şeyden önce hayat hakkı. Yani insanın hayatı kutsaldır, dokunulmaz. Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da bir insanı öldürmek bütün insanları öldürmek gibidir buyuruyor. İnsan hakkına bu kadar değer veriyor. Ve bu adaletin mahza olarak ifade ediliyor. Yani gerçek adalet budur. Hiç kimse haksız yere suçlanamaz, haksız yere öldürülemez. Bu kişinin hayat hakkının gereğidir ki bunu Allah vermiştir. Sonra mülkiyet hakkı. Evet, mülkiyet hukukun temelidir. Mülkiyet olmaz, hukuk olmaz. Yani bir insan mülkiyeti olmadığı zaman hür de olmaz. Dolayısıyla ikinci hak budur. Üçüncüsü, bir insan düşünen varlıktır, iradesi olan, akıllı olan varlıktır. Dolayısıyla düşünür ve düşünmekte hür olması lazım, hürdür. Ama bu hürriyeti insanların elinden alırsanız bu despotluktur. Dolayısıyla düşünce ve fikir hürriyeti. Sonra insan mutlaka bir inancı sahip olması lazım. Yani Cenab-ı Allah da ne yapıyor? İnsanların inançlarını düzeltmek için peygamberlere ve kitaplar gönderiyor. Hak din, inancın, vicdanın gereğidir. Dolayısıyla Cenab-ı Allah ne yapıyor? İnsanlara din gönderiyor. Dolayısıyla insanların dini ve inancı yaşaması ve inancını yayması ve bu inancı için mücadele etmesi, bunlar da insanın temel haklarındandır. Dolayısıyla bu da bir temel haktır. Sonra kişinin ailesi ve mülki, aile sahibi olması, namusunu koruması. Bakın bu da nedir? Yine insanın temel hakkıdır.
Ve bir de aklın korunması vardır. Nedir bu? Fikir ve vicdan hürriyetidir. Dolayısıyla bu beş temel hak insanın temel hakkıdır. Ve İslamiyet'in de hukukun temeli budur. İslam hukukunun temelinde buna ne deniyor? Makasıd-ı şeria, yani dinin, şeriatın amaçları ve hedefleri nedir? İşte biraz önce ifade ettiğimiz gibi temel haklar olan hayatın korunması, malın korunması, aklın korunması, neslin korunması, yani ailenin korunması ve dinin korunmasıdır. İşte demokrasi, insanlığın keşfetmiş olduğu demokrasi bu hak ve hürriyetlerin korunması için vardır. Dolayısıyla bu noktada İslamiyet'le aynı noktada bir araya gelmiştir. Yani insan aklı ile Cenab-ı Hakk'ın dinin vermiş olduğu emirler ne oldu? Birbiriyle örtüşmüş oldu. Dolayısıyla insanların temel hak ve hürriyetlerini koruyan sistem demokrasi ve demokrasi nedir? Meşveretle yönetimdir. İslamiyet de bunu emrettiğine göre dolayısıyla demokrasi ile İslamiyet yönetim şekli birbiriyle örtüşmüş oldu. Bu bakımdan demokrasinin amacı insanların hak ve hürriyetlerini korumak. Dinin hukuk sisteminin amacı da, dindeki hukuki sistemin amacı da nedir? Yine temel hak ve hürriyetleri korumaktır. Bu noktada İslam yönetimiyle demokrasi aynı amaçlar noktasında bir araya gelmiş oluyorlar. Çünkü Bediüzzaman Said Hazretleri bunu çok güzel bir şekilde ifade ediyor. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yönetim konusunda bakın şöyle buyuruyor. Seyyidül kavmi hadimühüm. Yani kavmin efendisi ona hizmet edendir. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu bizatihi hizmet ederek göstermiştir. Hulefai Raşidin de aynı şekilde, yani emirlik, amirlik değil. Yani emretme, başkalarının baskı altına almak için değil ya, onlara hizmet etmek için vardır demişlerdir. Dolayısıyla emirül müminin demek, müminlerin işlerini yapan ve onlara hizmet eden kişi anlamına geliyor. Memuriyet de bu noktada ne oluyor? İnsanların ihtiyaçlarını karşılayacak, onlara hizmet edecek şekilde onlara yardım etmektir. İşte bu hadis-i şerif, yani Seyyid-i Kavme Hadim hadis-i şerifi baskıyı, istibdadı ortadan kaldıran bir hadis-i şeriftir. Dolayısıyla Bediüzzaman bunu şöyle yorumluyor. Diyor ki Seyyid-i Kavme Hadimihim hadis-i şerifinin sırrıyla şeriat aleme gelmiş ta her nevi istibdad ve baskıyı ortadan kaldırsın, insanlar şahane hür olsunlar. Ve bir başka ifadesinde de işte diyor demokratlık ve demokrasi bu hadis-i şerife dayanabilir. Yani insanlara hizmet etmek amacıyla eğer siz yönetime talip olmuşsanız ve insanlara hizmet ediyorsanız ve insanın temel haklarını korumayı amaçlıyorsanız ve bunu yapıyorsanız işte siz demokratsınız. Dolayısıyla bu demokratik yönetim İslami yönetimdir.
Demokraside önemli olan nedir? Siyasi partilerin olmasıdır. Madem fikir hürriyeti var, din ve vicdan hürriyeti var ve diğer hak ve hürriyetler var. Elbette ki yönetime talip olanlar olacaktır. Dolayısıyla iktidar da olacaktır, muhalefet de olacaktır. Zaten demokrasi muhalefete imkan tanıyan ve onların iktidar olabilmenin önünü açan bir sistemdir. Yani illa bu ülkeyi ben yöneteceğim diye bir şart yok. Yapabilen gelir, yapamayan gider. Bu halkın iradesine bağlı olan bir şeydir. Dolayısıyla siyasi partiler olması lazımdır. Bu da muhalefetin olmasını gerektiriyor. Muhalefet ise işte Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin ifadesiyle meşru bir muvazene adalet unsurudur. Eğer iktidarın karşısında muhalefet yoksa, onu eleştirenler yoksa gayet tabii ki despotizme kayacaktır. Çünkü güç mütecavizdir. Mutlak güç mutlak, mutlak mütecavizdir. Mütecaviz nasıl olur? İnsanların haklarını ellerinden almak suretiyle olur. Ama muhalefet buna imkan vermemek için vardır. Dolayısıyla muhalefet iktidarın yanlışlarını ortaya koyacaktır, söyleyecektir ve yönetime talip olacaktır. Ortaya programını koyacak. Halkın desteğini alırsa iktidar olacaktır. O zaman iktidar olanlar muhalefete kalacaktır. Evet, istişari yönetim sisteminin gereği de budur zaten. Ancak insanların temel ve hak hürriyetlerini ancak demokrat zihniyette olan insanlar, yani demokratlar, Demokrat Parti içerisinde savunabilirler ve demokrasiyi hakim kılarlar. Eğer muhalefet partileri veya partiler ideolojik iseler, yani bir ideolojiden kaynaklanıyorsa, o ideolojiyi hakim kılmaya çalışıyorsa, kendi fikrini halka benimsetmek gibi bir amacı ve hedefi varsa despot olmak durumundadır. Demokrat olamazlar, hürriyetçi olamazlar. Niye? Çünkü kendi fikirlerini kabul etmek için baskı yapacaklardır. Etmeyenleri de gayet tabii ki dışlayacaklardır. Şimdi böyle olunca işte baskı buradan, despotizm buradan ortaya çıkacaktır. Irkçı partiler de böyledir. Yani bir partide ırkçılık esassa, ideolojik yapılanma esassa ve o fikri halka kabul ettirmek gibi bir amacı varsa gayet tabii ki o insanları ne yapacaktır? Baskı uygulayacak ve kendini kabul ettirmeye çalışacaktır. O zaman demokrat olamazlar. Din ve vicdan hürriyetini kabul etmeyen bir zihniyet de, bir parti de ne olmaz? Demokrat olamaz. Ve dini siyasi amaçlar için kullanan partiler de demokrat olamazlar. Niye? Onlar dini baskı aracı olarak kullanıp insanların vicdanlarına baskı yaparak kendi menfaatlerini takip ediyorlar. Şimdi dini dünya menfaatini kullanan bir zihniyet elbette ki insanları, demokrasiyi, her şeyi kendi zihniyetine, kendi hedefine ve kendi menfaatine kullanır. Ve demokrasiyi araç olarak görür, dini araç olarak görür. Bu ülkede demokratik bir zihniyeti iktidara getirmek, insanların temel hak ve hürriyetlerini korumak için kurulan parti Demokrat Parti'dir.
Bu Demokrat Parti kökü Ahrarlardan geliyor. Osmanlı döneminde Ahrar-ı Osmanlı Fırkası aynı şekilde bu amaçla kurulmuştu. Daha sonra bunun devamı olan 1946 Demokrat Parti kuruldu. Dolayısıyla Demokrat Parti iktidara geldiği zaman da 1950'de bu amacını gerçekleştirdi ve insanlara hak ve hürriyetler verdi. Din ve vicdan hürriyetini, fikir ve düşünce hürriyetini, mülkiyet hürriyetini ve diğer hürriyetleri ne yaptı? Sağlamaya çalıştı. Ve demokrat olan birisi ancak Demokrat Parti içerisinde bu hedefi, bu amacı gerçekleştirebilir. Bir demokrat zihniyete mensup birisi bir ırkçı partide veya bir ideolojik partide bulunursa onların ideolojisine ve onların amacına hizmet eder. Demokrasi hizmet edemez. Demokrasiyi araç olarak kullanmış, kendisini de kullandırmış olur. Ancak demokrasiyi hakim kılmak Demokrat Parti içerisinde demokrat zihniyette olan insanların bulunmasıyla olur. Demokrat Parti içerisinde yine demokrat zihniyette olmayan insanlar da bulunursa yine demokrasiye hizmet eder. Niye? Çünkü kurumsal yapılarda esas olan kurumun kendi tüzüğüdür. Dolayısıyla amacı ve hedefidir. Madem Demokrat Parti demokrasi için kurulmuştur, demokrasi hizmet eder. Diğer partiler başka amaçlar için kurulmuştur. Demokrasiyi de hürriyeti istismar ederek kendi amaçlarına, hedeflerine yönelirler. Bunun için eğer ülkede insanların temel hak ve hürriyetlerinin korunması isteniyorsa, haklarımızın korunması, müdafası isteniyorsa Demokrat Parti'nin içerisinde yer almamız lazım ve Demokrat Parti'ye hizmet etmemiz lazım. Demokrat Parti'ye oy vermemiz lazım. Demokrat Parti'nin iktidar olmasına çalışmamız lazım. Nitekim Demokrat Parti ve Demokrat Parti'nin devamı olan Adalet Partisi, sonra Doğru Yol Partisi bu amaçlara hizmet etmiş, bu ülkeye ve insanlara büyük hizmetler yapmışlardır. Demokrat Parti'nin iktidarda olmadığı dönemlerde bakıyorsunuz ki insanların hakları ellerinden alınıyor, mülkiyetler ellerinden alınıyor. Dolayısıyla bir baskı ve istibdat dönemi başlıyor. Onun için iki şekilde yönetim vardır. Birincisi baskıcı yönetim, ikincisi hürriyetçi yönetim. Hürriyetçi yönetimi demokratlar ancak getirebilirler. Çünkü onlar hürriyetçidir. Ve hürriyetçi olmayan diğer ırkçı ve ideolojik düşünen partiler, dini siyasete alet edenler kesinlikle demokrasiye, hak ve hürriyete hizmet etmezler ve ülke hizmetleri olmaz. Yaptıkları şey göstermelik olur ve kendi menfaatlerini takip ederler, milleti fakirleştirirler. Bundan dolayı Demokrat Parti'yi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri vatan, Kur'an, İslamiyet namına Demokrat Parti'yi muhafaza etmek ve onun iktidar olması için dersleriyle, talebeleriyle çalışmak gerektiğini ifade ediyor. Hepinize hayırlı günler.